Efkarım birikti. Son sigaramı ters yaktım. Acı çıktı dumanı. Bekle dedi. Bekliyorum. Yarin de varmı imanı? Yalnız gelmeyeceğini bile bile sigara üstüne sigara ekliyorum. Gelmesin diye yollara dökülmüş kar. Masum bir çocuk gibi yolunu bekliyorum. Ey yâr, sensiz nasıl gelir bu bahar? Ortalık kar, kış daha. Daha yeni bitti sonbahar. Umudum yaza kaldı. Belki, belki bir umut diyorum. Çiçekler açacak, kuşlar ötecek. Derdime çare olur mu ilkbahar? Kanatmadan kes yaramı doktor. Acı versin, dert olsun sineme. Aksın içime kan. Belki duyar feryadımı. Belki anlar yar diye yanar canan. Bilirsin, felekle de açtı aramı. Tütüne verdim son paramı. Zalimler çalmış yol paramı. Komşular verdi ev kiramı. Fakirlikte başa bela be doktor. Bugünlerde baykuşlar da ötmez oldu damlarda. Buğulara yazdığım dizeler kaldı camlarda. Yaktı yüreğimi, yaktı gamlar da. Bizim işimiz zor. Ancak mezarda kavuşuruz. Hadi doktor, bir merhem ver. Yar eliyle sürsün. Bizi böyle eden yerlerde sürünsün. Melek diye baktığı şeytan görünsün. Yaz günü üşüsün, yorgana bürünsün. Yürek yangını neymiş herkes de görsün. Böyle yürekli sevmek de zormuş be doktor. Oysa mavi balonlara yüklenmiş umutlarım var benim, yarına bıraktığım. Elimde, avucumda topladığım yarınlarım var benim. Yara olsun, bırak, geçmeyen derinlerim var benim.
Benim yaram eski, elleme doktor. Yar bana merhem olmadan ölmem. O yanıma gelmeden vallahi ölmem. Ben cananın gözlerine bakmadan ölmem. Bırak yarama, bırak yarama merhem yar olsun be doktor. Yar olsun, yar olsun.